Dostlar, 30 Ağustos Büyük Zafer'in yıl dönümü. Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okunuyor. Kadıköy'de tören alanında Kadıköy CHP İlçe Başkanı Ali Narin, Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okunurken topluluğun içerisinde kendini belli edecek şekilde arkasını dönüyor. Yani ben seni Cumhurbaşkanı ve Başkumandan olarak tanımıyorum anlamında güya kendince bir protesto eylemi gerçekleştiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinin Recep Tayyip Erdoğan'a yapmak istedikleri bu itibar suikastini bu son halkası oldu. Efendim, iki şekilde yorumlanabilir. Ali Narin, yani bu adamın bu davranışı pek narince bir davranış değil. Bu dense dense bu adamı Ali Kütük. Ali Kütük, Kütük denebilir. Ya da Ali Sakil, Ali Kaba denebilir. İyi niyetli bir yaklaşımla şunu da diyebilirsiniz. Ya adam Recep Tayyip Erdoğan'a saygısından ötürü arkasını döndü. Yani benim yüzüm o kadar kirli, o kadar pis ki Recep Tayyip Erdoğan'a bakmaya utanıyorum. Bunu da diyebilirsiniz. Ama CHP tornasından çıkmış bir adam, hele hele CHP'nin kurtarılmış kalesi durumunda olan Kadıköy'ün ilçe başkanlığını bir adam yapıyorsa bu iyi niyetli yaklaşım pek mümkün görünmüyor. Efendim, onun genel başkanı bile sabıkalı idi. Recep Tayyip Erdoğan'a anasını diyerek böyle bir küfür imasında bulunmuştu. Bu edepsiz, bu terbiyesiz, bu alçak, bu küstah adam. Şimdi Ali Narin böyle bir hareket yaparak güya parti tabanında bir saygınlık kazanmış olacağını umuyor. Sayın Narin, senin Recep Tayyip Erdoğan ve bu memleketin çoğunluğu senin o cenabet suratını seyretmek zorunda değil zaten. O tören alanına niye geldin ki? Niye orayı kirlettin ki bu hareketinle? Yahu bayram, bayram, bayram nedir? Bayram bütün milletin hangi dinden, hangi ırktan, hangi mezhepten, hangi milletten olursa olsun bütün insanların kaynaştığı bir gündür ya. Ya siz dört kitapta da bu yaptığın hareketin, dört kitapta da bu yaptığın hareketin yerini bulamazsın. Nasıl bir insansınız siz? Siz sabah kahvaltısında bonzai mi içiyorsunuz ya? Aklınız başınızda değil mi sizin? Siz nasıl bir insansınız ya? Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyorsun. Mustafa Kemal'in bu şekilde bir, ben onun hayatını çok iyi inceledim. Bu şekilde hiçbir çirkin davranışına rastlamadım. Kabul edin, etmeyin devrimlerini ama kendine göre zarafeti olan bir insan. Ya siz nasıl bir insansınız ya? Siz Mustafa Kemal'in askerleri falan değil. Olsa olsa şeytanın askerleri olursunuz. Bu memleketin %51'inin oyuyla seçilmiş olan bir cumhurbaşkanı var ve o cumhurbaşkanı bir bayram mesajı göndermiş. Hem de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Allah sizi ıslah etsin diyeceğim ama hiç de ümidim olmadan bu sözleri söyleyeceğim. Allah sizi ıslah etsin.